İnsan hayatının yalnız, yoksul, iğrenç, zalimce ve kısa olduğu bir dünya düşünmenizi istiyoruz.
Hayır, bu bir distopik bir filmden alıntı değil.
Kesinlikle değil. Bu, 17. yüzyıl filozofu Thomas Hobbes'un tepemizde bir devlet, bir kural olmadan yaşasaydık halimizin tam olarak böyle olacağına inandığı tablonun kendisi.
Evet ve elimizdeki kaynaklar da siyaset felsefesinin bu temel taşını, yani Hobbes'un meşhur Leviathan'ını enine boyuna inceliyor. Bu metinler sayesinde Hobbes'un insan doğasına dair o sarsıcı bakışını, neden her şeye gücü yeten bir devlete, yani o canavara muhtaç olduğumuzu düşündüğünü ve bunun bizim bireysel özgürlüklerimiz için ne anlama geldiğini birlikte deşeceğiz.
Hı hı. Bugünkü görevimiz de tam olarak bu aslında. Modern siyasi düşünceyi şekillendiren bu radikal fikrin ardındaki mantık zincirini adım adım izleyeceğiz. Hobbes insanı bir makine olarak tarif etmekten yola çıkıp dev gibi bir devleti nasıl inşa ediyor?
Hazırsanız bu devasa yapının temellerine, yani her şeyin başladığı yere, insanın kendisine inelim.
Hobbes'a göre her şey şaşırtıcı derecede mekanik başlıyor, değil mi?
Kesinlikle. İnsan, karmaşık bir makineden, bir otomatondan başka bir şey değil. Kaynaktaki şu çarpıcı cümleyi okumak istiyorum çünkü her şeyi özetliyor.
Tabii.
Kalp bir yaydan, sinirler iplerden, eklemlerse tüm vücuda hareket veren tekerleklerden başka nedir ki? İşte bu onun tüm felsefesinin başlangıç noktası.
Bir saniye, bu çok radikal bir başlangıç. Yani insan ruhu, ilahi bir kıvılcım gibi kavramları tamamen çöpe atıyor.
Tamamen.
Bizi bir saate ya da bir değirmene benzetiyor. Bu materyalist bakış açısı onun bütün felsefesinin temelini oluşturuyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Zihnimizdeki her düşüncenin kökeni duyular. Dışarıdan bir nesnenin sinirlerimize yaptığı bir baskı, bir hareket, hepsi bu. Önce duyularla algılanmamış hiçbir şeyin zihinde var olamayacağını söylüyor.
Peki o eski fikirler, Aristoteles falan?
Onun görülebilir türler gibi soyut fikirlerini ise düpedüz saçmalık, anlamsız konuşma diyerek bir kenara itiyor.
Peki ya duygular, aşk, nefret, korku, onlar da mı bu makinenin bir parçası?
Kesinlikle. Tutkularımız bile bu mekanik sistemin bir parçası. Hobbes onlara vücudun içindeki küçük hareket başlangıçları diyor. Çok basit bir prensibi var.
Nasıl yani?
Bize faydalı olan, hayatımızı sürdürmemizi sağlayan şeylere doğru içsel bir hareket başlar, buna arzu der. Bize zararlı olan şeylerdense uzaklaşırız, bu da nefret veya tiksinti olur.
Hatta bazı duyguları adeta birer formül gibi yazıyor. Bu kısım gerçekten inanılmaz, kaynakta da var.
Evet, evet.
Umut, bir şeyi elde etme beklentisiyle duyulan arzu.
Umutsuzluk, böyle bir beklenti olmadan duyulan arzu, korku, bir nesneden zarar geleceği düşüncesiyle duyulan tiksinti.
Ve cesaret, direnç göstererek bu zarardan kaçınma umuduyla duyulan tiksinti. Sanki bir fizik problemi çözüyor, insan duygularını değil.
Aynen öyle.
Ve işin en büyüleyici kısmı ise aklın bile bu denklemde ilahi bir yere sahip olmaması. Hobbes'a göre akıl yürütme dediğimiz o yüce eylem, toplama ve çıkarma yapmaktan başka bir şey değil, sadece kelimelerle yapılan bir hesaplama.
Evet.
Mesela politikacılar insanların görevlerini bulmak için anlaşmaları ve kanunları toplar.
Hı hı.
Avukatlar doğru ve yanlışı bulmak için yasaları ve olguları bir araya getirip bir sonuç çıkarır. Akıl kutsal bir yeti değil, sadece bir hesap makinesi.
Yani dün gece arkadaşlarla yaptığımız o ateşli siyasi tartışma aslında sadece bir tür abaküsle hesap yapmaktan mı ibaretti? Hobbes insan egosuna gerçekten büyük bir darbe vuruyor.
Hem de nasıl?
Bu durumda iyi, kötü, erdem, adalet gibi kelimelerin de hiçbir evrensel anlamı kalmıyor o zaman.
Aynen öyle. Bu kelimeler tamamen öznel hale geliyor. Hobbes'un dediği gibi bu kelimeler konuşan kişinin tutkularını yansıtmaktan başka bir şeye yaramaz.
Yani birinin bilgelik dediğine,
Diğeri korku diyebilir. Ya da birinin zalimlik dediğine diğeri adalet. Her şey o anki arzu ve tiksintilerimize bağlı. Ortak, nesnel bir ahlak yok.
peki anladım. Herkes kendi çıkarını kovalayan, sürekli arzu ve korkularına göre hesap yapan bir makine. Ama bu makinelerden milyonlarcasını aynı odaya koyunca ne bekleyebiliriz ki? Birbirlerinin pillerini çalmaya çalışacaklardır herhalde. İşte bu bizi onun en meşhur ve en korkutucu kavramına getiriyor: doğa durumu. Evet.
Bu durumda, yani bizi denetleyen ortak bir güç, bir otorite olmadığında herkesin hayatta kalmak için her şeyi yapmaya hakkı vardır.
Her şeyi mi?
Her şeyi. Başkasının malını almak, hatta canını almak dahil. Çünkü en temel güdü hayatta kalmaktır.
Ama neden bu hemen bir savaşa dönüşsün ki? Belki insanlar bir şekilde anlaşırdı. Hobbes'e göre üç temel sebebi var. Rekabet, güvensizlik ve şan-şeref. İnsanlar kazanç için birbirine saldırır, güvenlikleri için birbirine saldırır ve ünleri için birbirlerine saldırır. Yani herkes diğerinin potansiyel bir tehdit olduğunu bildiği için en mantıklı hamle ilk saldıran olmak oluyor.
Kesinlikle. Bu yüzden bu durum kaçınılmaz olarak herkesin herkese karşı savaşı haline gelir.
Ve bu savaş halindeki yaşamın tanımı gerçekten insanın kanını donduruyor. Kaynaktan birebir okumak istiyorum çünkü her kelimesi çok önemli.
Lütfen.
Böyle bir durumda sanayiye yer yoktur çünkü meyvesi belirsizdir. Toprağın işlenmesi, seyrüsefer, sanat, mektup, toplum yoktur. Ve hepsinden kötüsü sürekli korku ve şiddetli ölüm tehlikesi vardır. Ve insan hayatı yalnız, yoksul, iğrenç, zalimce ve kısadır.
Tüyler ürpertici.
Ve burada bir detayı netleştirmek çok önemli. Hobbes, savaş derken aralıksız bir fiziksel çatışmayı kastetmiyor.
Ne kastediyor peki?
Savaşın doğası, diyor, savaşma niyetinin yeterince bilinir olduğu bir zaman dilimidir. Tıpkı kötü havanın sadece bir iki sağanak yağmurdan değil, günlerce süren yağmur eğiliminden oluşması gibi.
Anladım. Yani her an bir saldırı olabileceği bilgisiyle yaşamak.
Evet, komşuna güvenememek, geceleri kapını kilitleyip uyuyamamak, işte savaş durumu budur. Güvenliğin sıfır olduğu bir varoluş.
Gerçek bir kabus senaryosu. Peki bu cehennemden bir çıkış yolu var mı? O hesap makinesi gibi çalışan aklımız bir işe yaramıyor mu burada?
İşte tam olarak orada yarıyor. Akıl, yani o hesaplama yeteneği, bize bu sefil durumdan kurtulmanın yollarını gösteren bazı genel kurallar bulur. Hobbes bunlara doğa yasaları diyor.
Nedir ilki? Bunların ilki ve en temeli de şudur. Barışı ara ve onu izle. Çünkü her insan en temelde ölümden korkar ve rahat bir hayat yaşamak ister. Anladım. Akıl diyor ki barış iyidir, savaştan kaç. Ama sorun şu ki ben barış istesem bile karşımdakinin de barış isteyeceğine nasıl güvenebilirim?
Harika bir soru.
Yani ben silahımı bırakırsam onun benimkini alıp bana karşı kullanmayacağının garantisi ne? İşte bu yüzden ikinci doğa yasası devreye giriyor. Herkes, başkaları da aynı şeyi yapmaya razı olduğunda barış ve kendini savunma adına her şey üzerindeki hakkından vazgeçmeli. Yani herkesin aynı anda silah bırakması gerekiyor. Bu da bizi toplum sözleşmesi fikrine getiriyor sanırım.
Aynen öyle. Herkes her şey üzerindeki o mutlak hakkından feragat etmeyi ve bu hakkı, barışı ve güvenliği sağlayacak tek bir güce, yani egemene devretmeyi kabul eder.
Bu egemen tek bir kişi mi olmalı?
Tek bir kişi, yani bir monark da olabilir, bir meclis de önemli olan gücün tek bir yerde toplanmasıdır.
Ama sözler uçup gider. İnsanların bu sözleşmeye uyacağını ne garanti ediyor? Hobbes'un insan doğası tanımına bakarsak, ilk fırsatta herkes yine kendi çıkarına dönecektir. İşte Hobbes'un en can alıcı ve en sert argümanı burada geliyor. Kılıç gücü olmayan sözleşmeler sadece kelimelerden ibarettir.
Vay. Sözleşmeyi ayakta tutan şey iyi niyet değil, egemenin onu bozanları cezalandırma gücüdür. Korku.
Yani doğa durumundaki o ölüm korkusunun yerini artık egemenin kılıcının korkusu alıyor.
Kesinlikle. Adalet ve adaletsizlik gibi kavramlar da ancak bu sözleşme yapıldıktan sonra ve bu cezalandırıcı güç kurulduktan sonra bir anlam kazanır. Öncesinde bu kavramlar yoktur.
Bu çok çarpıcı bir sonuç. Yani doğa durumunda birini öldürmek adaletsizlik değil, çünkü ortada bir yasa yok.
Aynen öyle, adaletsizlik sadece imzalanmış bir sözleşmeyi ihlal etmek anlamına geliyor. Ve bu sözleşmeyle ortaya çıkan o birleşik güce de Leviathan adını veriyor.
İncil'deki o canavar, evet o efsanevi deniz canavarının adını veriyor.
Devlet, yapay bir insandır, egemenlik ise ona hayat veren yapay ruh. Bu devasa yapay insanın tek bir amacı vardır, onu yaratan biz doğal insanların korunması. Peki buraya kadar mantık silsilesi anlaşıldı. Ama şimdi en zorlu kısma geliyoruz. Bu sistem tam bir tiranlığa benzemiyor mu? Herkes tüm haklarını tek bir güce devrediyorsa bireysel özgürlüğe ne oldu?
Hobbes'un bu konudaki görüşleri modern kulaklara gerçekten çok sert ve kabul edilemez gelebilir. Ona göre egemen, tebaasına yani halka asla haksızlık yapamaz.
Bir saniye. Bu nasıl olabilir? Bu en acımasız diktatörlükleri bile meşrulaştırmak için kullanılabilecek bir mantık değil mi? Halk bunu istedi diyerek her şeyi yapabilirsiniz. Kesinlikle tehlikeli. Ve bu Hobbes'a yöneltilen en büyük eleştirilerden biri. Ama onun kendi mantığını takip edersek şöyle bir açıklama getiriyor. Egemenin yaptığı her eylemin yazarı, yani sorumlusu aslında tebaanın kendisidir.
Nasıl yani?
Çünkü o gücü ona veren, onun her eylemini baştan onaylamış olan halktır. Egemen, halkın iradesini temsil eder. Dolayısıyla egemenden şikayet etmek aslında kendinden şikayet etmektir.
Ve bir insanın kendine haksızlık yapması mantıksal olarak imkansızdır diyor. Aynen öyle. Bu akıl yürütme hem dahice hem de korkutucu. Yani egemenin gücü mutlak ve bölünemez olmalı. Kaynaklarda da sayılıyor. Savaş ve barışa karar vermek, vergileri belirlemek, yasaları yapmak, bakanları seçmek, bunların hepsi tek bir elde toplanmalı. Hobbes'a göre bu güçleri bölmeye çalışmak, devleti zayıflatmak ve iç savaşa, yani o korkunç doğa durumuna geri dönmeye davetiye çıkarmak demek.
Onun için en kötü şey anarşi ve iç savaştı.
Tam olarak bu. İngiliz İç Savaşı'nı yaşamış biri olarak en baskıcı hükümetin bile herkesin herkese karşı savaşı durumundan daha iyi olduğuna inanıyordu. Düzen her şeyden önce gelir.
Peki ya özgürlük? Hobbes için özgürlük, bugün anladığımız gibi felsefi bir kavramdan çok basit ve fiziksel bir anlama geliyor. Dış engellerin yokluğu. Yani bir nehrin önünde set yoksa akması gibi mi? Çok mekanik bir özgürlük tanımı bu.
Evet, tıpkı onun insan tanımı gibi. Dolayısıyla bir tebaanın özgürlüğü sadece yasanın sessiz kaldığı alanlarda mevcuttur.
Yani yasanın düzenlemediği her konuda istediğimizi yapabilir miyiz?
Evet, ticaret yapmak, evinizi seçmek, çocuklarınızı nasıl eğiteceğinize karar vermek gibi konularda eğer egemen bir yasa çıkarmamışsa özgürsünüz. Özgürlük, yasanın size çizdiği sınırlar içinde hareket etmektir.
Ama çok önemli bir istisna var, değil mi? Devredilemeyen, vazgeçilemeyen tek bir hak.
Evet, bu bütün sistemin kilit noktası, kendini savunma hakkı.
Hiç kimse kendini öldürmeye, yaralamaya veya hapsetmeye çalışan bir güce direnmeme sözü veremez.
Neden?
Çünkü zaten toplum sözleşmesinin yapılmasının tek ve en temel nedeni ölümden kaçma, hayatta kalma arzusudur. Ölümden kaçmak için yapılan bir sözleşme size ölümü emrettiğinde geçerliliğini yitirir.
Bu temel hak devredilemez. Anladım. Egemen size kendini öldür derse ona karşı gelme hakkınız doğar.
Aynen öyle.
Peki, yani özetle Hobbes bizi önce mekanik, bencil bir insan tanımına götürdü, sonra bu makinaların bir araya geldiğinde ortaya çıkan kaçınılmaz kaosu, doğa durumunun dehşetini gösterdi.
Hı hı.
Ve bu kaostan tek çıkış yolu olarak da tüm gücü elinde toplayan, barışı korkuyla sağlayan o devasa yapay insanı Leviathan'ı bize sundu. Özgürlüğümüzü can güvenliğimizle takas etmemizi önerdi.
Tam olarak bu. Onun için düzeni sağlamak adına bireysel özgürlüklerin kısıtlanması sadece meşru değil, aynı zamanda zorunluydu. Leviathan'ın gücü ne kadar mutlak olursa toplum o kadar güvende olurdu.
Hobbes, bir devletin dış şiddet hariç sonsuza dek yaşamasını sağlayacak akıl ilkelerinin gayretli bir tefekkürle bulunabileceğine inanıyordu ve kendisinin bu ilkeleri bulduğunu düşünüyordu. Gördüğünüz gibi mantığı kendi içinde oldukça tutarlı ama sonuçları bir o kadar da kışkırtıcı.
Kesinlikle. Size şu soruyu bırakalım. Güçler ayrılığı ve bireysel hakların kutsallığı üzerine kurulu günümüz dünyasında Hobbes tamamen yanılıyor muydu? Yoksa modern devletler onun bakış açısıyla kusurlu ve düzensizliğe geri dönmeye meyilli yapılar mı? Bugün dünyadaki siyasi istikrarsızlıklara, iç çatışmalara ya da devletlerin güvenlik gerekçesiyle özgürlükleri nasıl kısıtladığına baktığınızda, Hobbes'un 17. yüzyılda kurduğu bu mantık zincirinin hangi parçaları size hala geçerli görünüyor?
Güvenlik için ne kadar özgürlükten vazgeçilebilir? Bu, Hobbes'un bize miras bıraktığı ve belki de sonsuza dek cevaplamaya çalışacağımız en temel sorulardan biri.